Mine Gaming herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Minecraft ya, tamam. Abi ben hiç giriş yap yapmayacağım ya, yapmayacağım aynen. Efe, yanımda Efe var, onu söyleyeyim bari.
As.
At.
İnsana bu gelir.
Atada var da. <laughs> Atada var da A F K.
Heh, tamam osur.
<laughs> Abi lan. Abi.
Şeye koş.
Abi önüme adam geçti, chest açamadım.
Havalimanına koş. Havaalanına koş.
Tamam, arkadan peri diye adam geliyor.
Taş kılıç.
Tamam abi, please.
Tahta balta var sana.
Bekle, ben şu binadakini alayım bir.
Ben hayvan set çıkardım. Nereye?
Şuradaki chest'i alacağım. Tahta kılıç. Abi Efe. Aldım za. Tahta kılıcı. Efe gel abi, binaya gidiyoruz.
Geliyorum. Dur Arman.
Binada adam var abi.
Kanka dur, arkanda bayağı adam var senin.
Abi. Şu ikisi kapışıyormuş.
Gel onlara, onlara fokus. Onlara fokus. O şey binadakine gidelim mi?
Aynen binadakini abi. Bunlarla uğraşma.
Benim set iyi çünkü.
Abi.
Dur gitmeyeceğim ben.
Abi canım az. Efe canım az, koru beni.
Gel.
Efe arkadan adam gelirse söylüyorum.
Tamam.
Abi chain çocuk oldum.
Oho.
Bir de chain. Abi oltam var. Efe bekle. Bekle kanka. Abi ya o chest'i de mi sen aldın?
E.
Item please.
İki ayrım var.
Benim abi bende de bir iron var.
Tamam gel, aşağıda adam var. Bismillah. Bismillah.
Abi mousepad'im yok ya.
Gel.
Aha.
Benim iki bin yılından kalma var, sen hayırdır. Gel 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 gel. Hacker'a benziyor.
Abi Steve ya. Ya sen kes.
Tecavüz ettik.
Abi adam geliyor.
Tamam gel dal dal. Hacker! Hacker!
Abi hacker'ına. Abi hacker'ına. Hacker'ına. Ben aldım. Aldım.
Helal helal helal.
Aldım. Aldım hacker.
Yay var mı? Yay var mı?
G G hacker. Abi var. Ama bir tane. Al yine de.
Tamam.
Abi. Abi çok pis korktum.
Helal lan. Adam kaç?
Abi, abi iki, iki demir. iki iron. Stick de var.
Iron stick var mı tahta o şey?
Ha. Şu yandaki. İnşallah.
Yok. Dur şurada da var chest. Artık buralara da chest koyuluyor.
Hı.
Belki de.
Efe sen koru, ben yaparım. Peki şuradaki tier ikiyi de alayım.
Ben de yaptım.
Abi tier iki.
Tamam ben de yapıyorum onu.
Bekle. Stick.
Yok mu?
Var var.
Efe.
Çabuk, çamam çabuk.
Bekle, şuraya atayım mı Efe? Bekle, düğmeyi çekeceğim.
Şey, bas.
Efe koru beni. Koru beni.
Dur set. İyi. Tamam, ben bana gerek yok. Tamam gel.
Bekle Efe. Dü- düğmeyi çekeceğim de.
Kanka ben şu dört gün tatil yani. Video yükleyeceğim ben.
Ya.
Koydum kapıyı. Aha adam var. Gel gel gel, seti çok kötü. O kadar iyi, kötü değil de. Yani kılıç
Abi eli alabiliriz var ya. Abi sarsılma açık ya.
ve lag. Aslında çok güzel. Benim çok hoşuma gidiyor. Yani güzel. Eski dönemlere geç gidiyor.
Ta.
Arman gel, hacker var. Diamond kılıç.
Abi bekle, sarsılmaya bir ayarlayabilir miyim Efe?
Çabuk ol, çabuk çabuk.
Video settings'i ayarladım.
Oha direkt ayarladım.
Abi nerede olduğunu biliyorum da ondan. Yoksa Efe bekle.
Benim tek... Ha gel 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 çabuk, clean up clean up. Adam diamond kılıçla vuruyorlar çünkü, çabuk.
Abi geliyorum. Açı yapıyorum. Efe öl.
Dal dal. Arman. Açı yapma sen.
Abi. Abi helal olsun. Helal olsun Efe. Al şunu. Al şunu. Olta. Abi. Full, full iron'ım.
Helalim falan. Yay vereyim mi?
Ee, videodayım. Değil mi? Bakayım. Videodayım aynen.
Yay vereyim.
Şah. Aa, Efe, Efe al şunu.
Verdim zaten.
Kullanırsın. Ben ee, tamam. Bekle Efe.
Abi çok iyi oynadık bu el.
Aynen abi. Video bir de.
İzle belki.
Abi video adam. Abi ne videosu lan adam.
Video geliyor adam.
<laughs>
Kaç. Video geliyor. Bak bu adam da diye kılıç. Dikkatli ol. Gel gel gel.
Abi dola.
Hacker değil. Neyse tamam. Zorla zorla.
Abi F P S droplandı.
Dur Arman gel gel, can dolmasın bekle. Can. Şöyle yap şöyle. Kaç kalp?
Ha. Abi beş kalp. altı.
Ev iki buçuk.
Oha. Dalayım mı?
Hayır hayır dalma.
Keşke Gapple olsa. Abi Efe.
Bot kill yapak gel.
Aynen. Abi onu herkes yapıyor artık.
Olsun gel sen.
Abi bende yay ve ok var. Senin botun var mı?
Bende de var da. What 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 what. Gel.
<laughs> What dedin gülüm?
Dur dikkat, suya atla.
Efe, Efe bekle. Sen suya atla, ben yukarı yukarıda durayım mı? Abi.
Hayır hayır suya gel. Yok ya, ya atla. Ay suya düş. Dur atlasın o.
Armağan ok atıyor mu? Sen mi atıyorsun?
Ben atıyorum.
Stupid aptal takım abi. Sen kimsin lan?
Çık çıkalım mı?
Vuruyordum. Dur gelmesin bekle.
Kaç kalp?
Ha?
Kaç kalp?
Full.
Full.
Köprüden düşeydi taşa var ya.
Ha, flint attım yanlışlıkla.
Alayım mı?
Boş ver, boş ver. Üç okum var Efe.
Benim yedi.
Ha tamam. İdare eder. Sen iyi okluyorsun. Abi inşallah F P S droplanmaz.
Bu arada şimdilik Armağan'da yeni skin var. Ben yaptım.
Aynen. Hı hı.
Ya el yani ben büyük ihtimal değiştim.
E sende de var. Sende de var. Ha, Aziz abiden, Aziz abiden şey, Aziz abiyi biz izliyoruz da ondan yani.
Yani bu arada buradan, buradan ona selam var.
Aziz, aynen.
Çok seviyoruz kendisini.
Aynen. <laughs> Görmez büyük ihtimalle bu videoyu da. Yani boş ver. Yine de bir selam söyleyelim.
Çekiyoruz mu ki? Öleceğiz mi ki? Ay, yeneceğiz mi ki? Hadi
Bilmem, belki. Abi adam belki şu taraftan falan gelir. Korkuyorum ben. F üç yapayım bir.
gel gel. Ben çıkalım gel.
Abi az, yani bir sekize girdim, sonra yine bir şeye bir kaçtı. bir bir yediye geçtim, sonra bir tuhaflaştı bloklar.
Yedi.
Çok güzel gözükmeye başladı.
Sende de şey elektrik çarpması yerine ekran
Abi abi William abi William Hack.
kim?
William H Hack. Hack işte. Ne hack'i? Abi adam o P V P server'da oynuyordu geçen, gördüm.
Hack miydi o?
Değildi. Pro, biraz proydu da o kadar da pro değildi.
Kesebilirsin.
Abi aynı full aynı set çıktı.
Versene. Ayakkabı.
Ayakkabı ve şey al.
Onu da üstüleyim şöyle derken.
Bir, bir pantül çıkmadı var ya. Hep
Chest plate'leri birleştirerek kanka.
şurada. Abi kaç tane?
Al sen şey yap.
Ne?
Sen birleştir al. Al al. Al.
Bekle abi.
Ben
Abi süper süper bir şey buldum.
Hı.
O kadar süper değil de işte iyi iyi bir şey yani.
Ne?
Ama direkt şey sürükleme. Shift gibi mesela. Ama crafting'i. Dört, dörtlü crafting'i.
Nasıl? Bir mi?
Yani mesela bira falan. Yani bir, bir kanal vardı ya, adını <laughs> söylemiyorum.
Şey mi bak? Mesela böyle ya.
Aha.
Bak direkt. Bak şimdi.
Ha, birleştirmek, öyle birleştirmek yani.
Hı. Şeyden.
Abi artık bu kanalizasyona da kimse gitmiyor. Bak dolu. Ve tier iki. Pantül var değil mi? Gapple buldum bir de. İyi ki açmışım.
Gel.
Bekle Efe. Bekle Efe. Düzenleme yapayım.
Kanka sen ilk baştaki benim o şeyi kesersin şunu.
<laughs>
Shift'e bas da.
Yok yok. Burada abi dört kişi bu arada. Videonun uzamasını istemiyorum. O yüzden adam bulup hemen kesmek istiyorum.
Kanka deathmatch'te video şey olur.
Abi geliyor team. Veya abi gidelim mi?
Dur.
Teamler.
Hı. Abi abi abi.
William iki kestim.
Abi abi abi. Abi. Hadi kendisi yap.
Abi o kadar da canını azalmadı. Ben William abi sen abi William iki kestim.
Abi pardon çok özür. Ha iyi. Sana salayım mı?
on yedi Bilmem V S atarız herhalde.
İyi. Şu an akciğerlerim, ay akciğer değil, böbreklerim öldü.
Benim bacaklarım öldü.
Benimkinin nedeni ne biliyor musun?
Ne?
Böbrek.
Ha. Abi adam yemek yiyecekti de. Efe,
Şey, düşme düşme.
Efe adama karşı golden apple yiyeceğim. Golden apple yalnız. Golden apple. on saniye tamam. Boş ver gitme. Bir bakayım video çok kaçtı. Abi on dakika olmuş ya. Biraz upload koyar. Efe.
Kanka sıkıştırıyorsun.
Aha. Abi bekle gapı, yapılayım.
Herkes tek mi diyor? Dur dur dur. Ölme. Ölme ölme.
Abi.
Abi dal dal dal.
Abi okum da iyi olsa.
Aynen kanka. Benim de çok kötü.
Helal.
Gel ortaya da çaktım ben.
Abi video çıktı. Abi. Efe.
Heh.
Neden?
Kanka zorlama hep diye. Sana koymasın abla.
Tamam. Evet arkadaşlar bölüm bu kadardı. Bir sonraki bölümlerde görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bir de bu arada daha fazla Hunger Games gelmesi, Survival Games gelmesini istiyorsanız like atıp yorum atmayı ve abone olmayı unutmayın. Bir sonraki bölümlerde görüşmek üzere.
Bir dakika dur.
Hoş kal. Tamam. <laughs>
Kapat. Armağan'a noob demeyin şimdi şey video zor çıkıyor. O yüzden hani.
Aynen. Hadi görüşürüz beyler. Yani oha. Hadi, hadi görüşürüz.